Şimdi var bu kapıyı açık görür der ki Andrew neredesin, kapıyı niye aç bıraktın diye bağırır şimdi mal. Oo, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Schoolboy Runaway'in 4. bölümünde karşınızdayız. İlk 3 bölümde artık geçemedik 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 yeter. Ya geçtik ya geçemedik. Bu bölüm bu oyunun son videosu. Daha kimse bu kadar uzatmadı. Bir 4. bölüme kadar çeken benim. Biri 1. bölüm, 2. bölüm çekip bitiriyor. Bizdeki 4. bölüme kadar uzadı. Beceriksizlik ayrı.
Nice review if you want some more.
Aynen bak bu arkadaş da bana katılıyor, diyor ki videoya like atıp kanala abone olsunlar diyor. Değil mi lan, öyle diyorsun. Neyse, press to start deyip başlayalım. Buraları izledik zaten. Çokça izledik.
Now I have to sit and do homework because of that.
Şimdi şarj aleti bulmayacağım. Direkt çatıdan kaçacağım ya. Çünkü çatıdan kaçmak bana daha kolay geldi. Vallahi normalde hiç videolarını izlemedim oyunun arkadaşlar. Geçmeyeyim falan diye de. Artık o kadar denedik ki izledim videolarını. Ne var hocam buralarda, bir bak yok. Şunun arkasında bir tane YouTuber'da bir şey çıktı da. Ben daha hiç göremedim ya. Bizim şanssızda hiçbir şey çıkmıyor ki. Aha ampul. Güzel. Burada ne var? Bir bok yok. Geç burayı. Tam çiviler burada. Şimdi unutma, çiviler burada. Buna ihtiyacım yok. Çünkü çattan kaçacağım. Şimdi hadi komşu geliyor, tuza git. Neriman teyze çağırıyor seni. Neriman teyze hadi. Neriman teyzeye bir su ver bakalım. Tuz ver, su ver, bardak ver, bir kola ver, ne bileyim bir şey ver işte hadi ya. Aha. Karı buradan gidiyorken tamam. Şimdi smoke screen yapacağız.
Need a smoke screen.
Hocam tamam. Aha bunu buldum. Güzel. Şu an 10 numara gidiyor. Aa kimse yok, kimse yok, kimse yok dedi. Aa çabuk lan. Yakalandık mı? Gördü mü? Ah tamam. Bir an dedim anladı mı anlamadım mı? Var şunu açalım. Azgın babamıza çok fazla şey göndereceğiz. Aç şunu. Şimdi bu bilgisayarla var ya, o adama neler yapacağız? Bu göndereceğiz, oradan bir şeyler alacağız. Bir ton iş. Şimdi açılsın hocam bilgisayar. Şimdi Andrew. Andrew 2002. Gönder hocam. Şimdi babamıza mail atmaya başlayalım mı? Atsak mı? Şimdi atayım mı? Atmayayım ya. Atmayayım. Şimdi bağırma artık be. Çünkü orada da benim işim var. Şimdi pencereyi açtık odanın. Bu güzel bir şey. Oradan atlayacağız. Aç hocam ışığı. Ne var burada? Ya burayı da her seferinde açıyorum. En son açmayacağım diyorum da şimdi bir şey çıkar kaçırırız. Mal mal ararız diye korkuyorum ya. Yoksa hayatta işim olmaz. Aha arabanın anahtarı burada. Çok güzel. Devam. Ne var burada? Bakalım. Bir bok yok. Şu ne olduğunu hiç merak etmeyin arkadaşlar. Öğrenmeye gerek yok. Ne var buralarda? Şimdi aç burayı. Bunun bütün fotoğrafları bende var. Bende var, bende var, bende var. Ne hocam ortası kırmızı. Tamam. Şu iki tarafı kırmızı.
Turuncu. Turuncu gönder turuncu. Sarı. Sarı sarımsak kafalı beyaz. Şimdi burası da sarı. Mavi. Burası da beyaz mı? Salladım valla burayı. Pil mi çıktı? Tövbe götüne, neyse şimdi bir şey demeyeceğim. Şimdi burayı kapatalım. Aa, tuvalete gidiyor, çok güzel. Aç şurayı. Şimdi burada anahtarı alacağım. Normalde dolaba girip saklamam gerekiyor 2 saat de bu gidince gerek kalmadı. Oo, o da çiçekleri sulamaya gidiyor 10 numara.
Oops.
Duydu mu?
I need to get back to my... I need to hide somewhere quickly. I hope I haven't forgotten anything.
Beni gördü mü görmedi mi o? Saklan. Of abi git işe ya. Git bütün şeylerini boşalt ya. Benimle ne işim var? Görme bir şey. Yok burada bir şey. Vallahi çişe gitmiş ama. Riske atmayacağım. Bu gelsin, en kötü mesaja falan göndeririz de şimdi. Bir anahtar aldım ben. Anahtar almadım ki. Anahtar bunun içinde mi hala? Lan anahtar yok. Bu içinden bu mu çıktı? Bir dakika, benim beyin error. Tam bu vazonun içinden bu anahtar mı çıktı? Aldım ben çünkü anahtarı. Sıçtık. Saklan. Saklan buraya. Vallahi burada kaldık ya. Hadi lan. Bak bak. Ağlatıyor karısını. Püh, pezevenk yavşak seni. Ananı. Ve bu arada arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz videoyu sevmişsinizdir. Kanala like at değil. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Şimdi burada kısa bir bildirimden sonra devam edelim. Ne yapıyorsun lan? Şimdi bu anahtarı kullanamayacağım ama diğer anahtar nerede olabilir, diğer anahtar ya? Nerede olabilir? Bir dakika, bir dakika. Selamun aleyküm. Şimdi arabanın anahtarını aldık zaten. Arabanın bagajını açacağım. Saniye, sakin. Aç şunu. Ne var burada? Vallahi hiç işime yaramayacak şey var burada ya. Tamam, sakin. Bu arada arkadaşlar klavyeden çok ses gelebilir. Değiştireceğim ya çünkü bazıları seviyor bu sesi. Ben tabi hayranıyım da. Bazıları hiç sevmiyor. O yüzden klavyeyi değiştireceğim. Her şey iyi yerinde kardeşim ya. Arkadaşlar burada bir mutasyon CD var gördüğünüz gibi. Bu sidik damardan gelen şeyler. Şimdi burası sidik değil, damar. Artık ne yaptıysa bu put peres peach. Burada bir sürü şeyler var. Damarlar. Ah. Neyse, bakmaya gerek yok. İncelemeye gerek yok. Al şuradan şortumu.
Gerçi hortumu şimdi almasam. Ver lan hortumu. Benim kararsızlık seviyesi. Geç yürü. Şimdi bunu at. Bunu at. Gönder hocam. Ne oluyor lan, bir ses geldi. Dur. Sende ne var? Tahta var. Tam buna et vereceğim. Bu dolana kadar. Hadi lan. Şu mikrodalgadan et alabilir miyim? Nerede bu? Abi hala burada ya. Bunu göndersem mikrodalgada. Aha gidiyor vallahi on numara. Ah siktir. Minik bir problem var arkadaşlar. Bunda ne var? Hiç bu işime yaramayacak. Minik bir problem var gerçekten. Aha. Saklan. Vallahi saklandım. O sırada şunun şeyini alalım ya. Vallahi aldım. Atla şuraya. Kardeşim kaçmaya karar falan vermedim. Sen bana bunu zorunda bıraktın. 50 kere vallahi kafanı koyacağım şimdi şuradan bir tane var. Vallahi monitörüm çıkacağım ha. Gitti mi lan bu? Gitti galiba. Sana papatya çayı öneriyorum kadın. Ne oldu lan? Nerede lan o? Kapıyı açık bırakmış, manyağa bak. Şimdi var bu kapıyı açık gör der ki Endre neredesin, kapıyı niye açık bıraktın diye bağırır şimdi mal. Bir dakika dur. Ne vardı lan burada? Ne var burada? Çiviler. Ver hocam. Benim scream nereye gitti lan? Arkadaşlar ben tornavida nereye gitti? Kullandın diye acaba bitti mi süresi? Şeyim bitti. Sadece şu iki yerde mi kullanılıyordu? Siktir et. Takacağız da. Çekiç falan da yok. Şimdi ne yapacağım ben? Şimdi bunu alsam görür, ampulü takamıyorum. Bunu alsam sıkıntı. Ay işin içinde kaldım. Çağır. Şu an bir kere yakalanabilirim. Bu riske girmek zorundayım. Normalde mikrodalgaya gidecektim ama çekiç yok. Onun için çekiç de buralarda bir yerlerdedir herhalde. Vallahi burada yok. Büyük ihtimalle burada arkadaşlar da. Ne dedim? Ne dedim? Aa gördü. Ne oldu lan? Oğlum ben buraya nasıl çıktım? Bu nasıl bir göt korkusu ya? Gitti mi o? Baga girdi ha orada.
Aa, ne oldu lan? Vallahi arkadaşlar bug'a girdi herhalde. Vallahi yemek yapıyor, bug'a girdi. Tamam, şimdi ne yapacağım ben? Sakin ol. Hayatımda gördüğüm en iyi bug'lardan biri ya. Tamam, şimdi bunu yerleştir. En tepenin mi lan bu? Gele gele hayattaki şansı yemin ederim ya. Buna vurduk. Ben et şey yapmam lazım, yerleştirmem lazım. Burada bir şey var mı? Buraya bazen bir şey koyarlar ya arkadaşlar. Ama burada bir bok yok. Neden yok? Şimdi eti alacağım da bu karı buradayken ben nasıl alacağım? Ben bir yolunu bulurum ya, dur. Sen bir git. Şimdi eti yapacağız. Ve buradan siktir olup gideceğiz. Lan nasıl koşuyor lan manyak? Arkadaşlar ben bunu yapamam. Kadın şey yapmaya artık yemin mi etmiş beni yakalamaya, ne yapmış? Ded, azgın dede bir mesaj gönderelim. Şimdi azgın ded bununla uğraşırken H'ye basalım. Ne var orada? Bir şey gösteriyor orada. Orada bir şey var ya. O gösteri gösteri mu gönderdi? Uyku ilacı var.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Abi inventöründe yer yok dedi, ben bunu atamıyorum ki. Kullanmam lazım yerler arkadaşlar. Hiçbirini de kullanamıyorum. Ne yapacağım? Durun durun, ben şu hortumu yerine koyup bir gelin buraya tekrar. Aa, burada tahta varmış. Ver hocam tahtayı. Abi inventöründe yer yoktu. Ben buna var ya vuracağım. At elinden o zaman. Değil mi inventörün yoksa? Bunda da var. Tamam, kaç anahtarımızın yeri. Ben bunu buraya koyabiliyor muyum? Ne oldu lan? Come here diye bağırdı. Gördü mü? O... Aha, yakaladı. Hayır ya, lütfen ya. Neyse, ilk yakalam bayağı ilerledik bu arada, dur. Bayağı ilerledik arkadaşlar. Bitti bitti. Oğlum oyunu bitirdim ki siz beni yakalayana kadar. Geri zekalılar. Daha bir kere yakalandık diye hatırlıyorum. İnşallah öyledir ya. Vallahi yeter, gına geldi. Şurayı artık temizlemekten sıkıldım. Oğlum buradan kaçacağım bak. Bir daha dönersem var ya, buradan direkt gideceğim şeye. Polis memuruna diyeceğim bu pezevenk beni kemerle dövüyor. Bekle bak. Sana nasıl dava açıyorum, bekle dur. Lan yeter, daha neyi temizleyeceğim?
Hop hop. Bitti bitti. Aynen aynen kardeşim, bana da bir tane papatya çayı ver lütfen. Hadi fuck off. Hadi at beni. Hep o hortumun yüzünden ha. Vallahi o hortum beni yordu ya. Lan atamıyorum da hortumu. Hortumu diyorum bak. Atamıyorum da hortumu be. Ver şunu. Şimdi birinci yer. İkinci yer mi? Şimdi buna çakacağız arkadaşlar. Şimdi kadın buraya gelecek. Kadın gel buraya. Tamam. Ay bu kadar işte ya. Ver eti. Pişir. Bir de kapatsak bile görüyor yani, diyor kim kullandı benim mikrodalgamı diyor kadın. Bizim karakter acaba. Şimdi bunu yedim diye daha hızlı koşacağım arkadaşlar. Lan ne oldu lan? Bir dakika, şu an çok bok, vallahi boktan şeyler oluyor şu anda. Saymam. Vallahi saymam. Bok yakalarsın beni, ben buraya kadar gelmişim. Köpek tutalım şunu. Farkı attım vallahi, iki o karpuz yemişim, yoksa sıçmıştık arkadaşlar. Of, 10 numara. Bok yakalarsın. Hadi gel de buraya yakala. Bak bana havalanma, onun kafanı da kırarım. Al şunu. Ver lan bunu bana. Aa, bak harlıyor hala. Şimdi bunu buraya koy. Şimdi tamam, buna vursam mı şimdi? Çaksam mı? Çakayım mı? Çak ya, ne olacak sanki. Kadın gelecek mi buraya? Kadının herhalde sikinde olmadı ki, bakayım. Vallahi umurunda değil. Tam buradan odama gideyim. Sal beni. Daha bundan sonra bir yakalanmada hakkım var. Uf, 10 numara. Aç hocam, azgın dede bir şeyler göndereceğiz. Aç şunu. Bebeğim seninle konuşmak istiyorum diye bir şey yazdık. Git bir kontrol et sen. Oradan da anahtar alacağım. Sonra sinek ilacı mıdır? Ne, o ne sinek? Böcek ilacı. Gittin mi? Tamam, sakin. Aldım. Vallahi bu sefer kaçacağım arkadaşlar. Yürü yürü yürü. Ampulüm de var. Kapat şunu. Şimdi burada böcek ilacı olması lazım. Vallahi kafanıza kırarım çünkü hiçbir yerde böcek ilacı yok. Burada ne var? Aa burada. Uyu, korktum bir anda. Şimdi çekiç çivi, çekiç çivi, çekiç çivi. Şimdi bir dakika, şuradakini aldım ben arkadaşlar. Tamam, buradakini de aldık. Of, tamam, şimdiden kaçıyorum o zaman.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum, yolumdayım. Vallahi karı ben gidiyorum hadi. Beni bundan sonra bok tutarsınız, sal. Bura mıydı? Buraya kadar çıkıyorum ben. Çıktım. Şimdi bunu da buraya attım. Çak çekici. Hadi kaçıyorum. Açıl lan kapı. Lan tam çık. Lan niye giremiyorum? Lan orada neyse bak yakalanacağım büyük ihtimal arkadaşlar hep bu olay yüzünden. Sık şunu. Ver bana bunu. Hadi gittim gittim. Gelme kadın, gelme kadın. Bak bütün aslaklar beni buldu ha. Koş. Lan koş. Arkanda koş, bakma arkana. Atla oğlum samana. Sonunda koş. Yardır yardır yardır, işte bu. Bak hala atlıyor, bak oradan bile atlıyor lan. Lan ne bir illesin lan sen. Vallahi var ya, cin çık cin çık cin çık. Sonunda kaçtık arkadaşlar. Oyun 4 bölüm sürdü. 1. bölüm, 2. bölüm, 3. bölüm. Bunu başaramasak da 4. bölüm çatıdan atlayarak başarmış bulunmaktayız. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoyu beklemekte kalın. Bay bay.